Köylerimizdeki süt üreticilerinin bayram nedeniyle sütlerinin elinde kaldığı haberini aldık. Bu nedenle Edirne Belediyesi olarak üreticilerimizin elinde bulunan yaklaşık otuz ton Edirne Belediyesi olarak satın aldık ve bu sütlerden peynir yaptırdık.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, bayram nedeniyle üreticinin elinde kalan otuz ton sütü satın alarak peynir yaptırdıklarını ve ihtiyacı olan vatandaşlara dağıtacaklarını açıkladı. Başkan Gürkan, sosyal medya hesaplarından paylaştığı videoda "Her zaman, her ortamda üreticilerimizin yanındayız" dedi.
O harika, lezzetli Edirne peynirini, beyaz peynirini şimdi... Sevgili Edirneliler, köylerimizdeki süt üreticilerinin bayram nedeniyle sütlerinin elinde kaldığı haberini aldık. Bu nedenle Edirne Belediyesi olarak üreticilerimizin elinde bulunan yaklaşık otuz ton sütü Edirne Belediyesi olarak satın aldık ve bu sütlerden peynir yaptırdık. O harika, lezzetli Edirne peynirini, beyaz peynirini şimdi üreticiden tüketiciye zinciriyle Edirne İmece ile bayram öncesi ihtiyacı olan vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Her zaman ve her ortamda üreticinin yanında olan Edirne Belediyesi bugün de süt üreticileriyle birlikte iş yapmaktan, birlikte çalışmaktan son derece mutlu. Bayram.